Hepinize merhaba arkadaşlar. Almanya'da ligde kıyasıya bir mücadele var. yirmi üç maç sonunda Bayern Münih kırk sekiz puan, biz de kırk yedi puan toplayabildik. Şu an önümüzde çok zor bir deplasman var. Gördüğünüz gibi Signal Iduna Park'a konuk olacağız. Borussia Dortmund'a konuk olacağız. Yani bu maçı ciddiye alıyoruz. Bu yüzden en iyi kadromuza sahaya çıkacağız. Elimizden geldiğince iyi bir performans sergileyip buradan galibiyetle ayrıldığımız sürece bu ligde kolay kolay Bayern Münih bile bizi tutamaz. Signal Iduna Park'ta karlı bir atmosferde her zaman olduğu gibi Dortmund deplasmanındayız.
Welcome to you all to this always intriguing game, but it might have another element to it today. I'm Martin Tyler.
Dortmund'a ne zaman gelmeye başlasak ayların hiçbir önemi yok.
Alan Smith, I'll pose that question to you.
Sürekli bir kar yağıyor.
What about the snow?
Nedenini bir türlü anlayamadım.
Coming down quite heavily at the moment.
Ya Dortmund'da normal bir hava koşulu yok herhalde.
Not sure whether that's going to continue.
Yağmur yağmıyor. Güneş açmıyor.
The players expect to see the ball, an orange ball might be out before long.
Sadece ama sadece kar var. Ya tamam, karlı havalar güzel.
No doubt there are envious eyes cast all over Europe at Borussia Dortmund, the way they've run their football club, including back from depth their financial chaos.
İyi de bir futbol sergileniyor. Saçma sapan pozisyonlar olsa da. Ama yine de her Dortmund deplasmanında, zor bir deplasmanda özellikle böyle şeylerin olması insanı da moralman aslında biraz düşürüyor.
Now, you know, there are fans travelling from all over Europe to watch Dortmund play.
Ama elimizden geldiğince performansımızı sergileyip galibiyeti almak odaklı oynayacağız.
So many experience against Schalke, it'll be a special experience. Well, it will. Both have got fantastic stadiums.
Sonuçta sadece Şampiyonlar Ligi'ni hedefleyen bir takım değiliz.
Dortmund's got that yellow wall. What an atmosphere inside there.
Almanya Ligi'nde, kupada da sonuna kadar mücadelemizi yapacağız.
This is the Borussia Dortmund lineup. Roman Weidenfeller starts in goal.
Puanlarla, şampiyonluklarla evimize döneceğiz.
Sokratis Pavlakopoulos away away game.
Hadi Telles, hadi Telles, güzelsin Telles. Töre, iyi orta, vur kafayı, vur kafayı.
Similar down there.
Ah Deulofeu ya.
So it's seven wins in That's really good.
Korner değil mi hoca?
It's good that the game's gone ahead.
Aa, lan Deulofeu'yu nasıl vurdun o kadar kötü kafayı?
Conditions in the stadium here.
Aman Vertonghen. Sakin bas, sakin bas.
Goes towards
Düşürme. Güzelsin T S. Aferin aslanım. Kaldırın hadi bir kafanızı beyler. Hadi kısa paslar. Güzel Töre. Biraz daha sağlam.
Vertonghen.
Oliver mükemmel gördün Deulofeu'yu. Deulofeu yürü oğlum. Yürü aslanım. Yürü.
Here comes the counter attack.
Yaz bunu ilk golünü at. Yaz bunu ilk golünü at Deulofeu. Bugün harikalar yaratıyor. İlk başta bir pozisyon kaçırmıştı ama hiç önemli değil. Bu girdiği pozisyonu Oliver'in mükemmel pasında çok iyi değerlendiriyor. Ayak içiyle kalecinin biraz da üstünden topu çatal tabiriyle tarif edilen yere zımbalıyor. Güzel de bir gol atıyor. Schalke için ilk golünü atıyor. Ama goldeki en büyük katkı Alex Telles'in o mükemmel, muazzam sakinliği ve pozisyon almasıydı.
Has opened the scoring one nil here.
Pozisyonu o başlattı. Sonuç golle sonuçlandı. Güzel oldu.
Still going here.
Beyler pas yok, pas yok. Oralar riskli bölge. Aman Reus'u kapat. Reus'un önünü kapat. Drago güzelsin.
Chance to make the save.
Beyler adam yanınızdan geçiyor.
It will be a corner.
Ya bir omuz atın, inceden bir dürtün. Rahatlıkla herif aranızdan çıktı. Ayak dışıyla şut çekti ya. Uzak köşeye vursa belki gol olma ihtimali var. Hadi beyler hadi. Bırakmıyoruz ya. bir sıfır diye rahatlamayın. Yatmayın öyle maç.
Törecim, ayağını uzattın, hamleni yapamadın ama topu takip ediyorsun.
Maybe the cross.
Öyle pes etmek yok hemen. Bizim kitabımızda yazmaz. Biz Schalke'yiz.
Johannes Gus.
Savaşacağız, kazanacağız.
There is tackle challenge.
Hadi aslanım indir topu. Alırsın güzel gez. Güzel gez. Aferin. Baskı süper gençler. Hadi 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 Oliver. Hocam.
The referee awards
Hocam oyun hamuruna döndü çocuk orada. Sen gidiyorsun o adama faul yaptı diyorsun.
a date for your diary on E A Sports, the Bundesliga fixture, Borussia Dortmund.
Bu hakemin kararlarında mı bir sıkıntı var? Oliver'ın düşüşte mi bir sıkıntı var?
They'll be facing Bayer Leverkusen away from home.
Ne yaptın Oliver sen orada?
Yeah, a lot of people will be talking about this one.
Adam on numara pozisyon girdi.
Looking forward to it.
Darbeyi yedi, yere düştü. Eyvallah.
The players definitely could be one here.
E ondan sonra gitti geldi. Niye ona faul vermedin? Gittin niye bu hamleye verdin? Ki gittin orada da faul verdin. Hocam kafamın içine ettin sen ya. Sen nasıl bir karar verdin? Hadi Geyzim. Hadi aslanım benim. Aslan parçası, iyi bir orta kesme. Vurun beyler şuna güzel blind. Lan aman aman karambole dikkat. Vur şuna, dokun güzel bu ya. Oğlum bu ne biçim maç oluyor arkadaş ya. Hakemin kararları saçma sapan. Goller saçma sapan. Ama iki sıfır öne geçtik. Signal Iduna Park'ta bu enteresan golle Zlatan İbrahimovic'in bomboş köşe dururken iki adamın üstüne vurması, topun direkten dönmesi ve filelerle buluşması iki sıfıra bizi getirdi. Yine de hadi golü geçtim. Güzel attın ama niye boş köşeye vurmuyorsun da adamların üstüne vuruyorsun?
Restarting at
Ya kafasına mı hedef çarptırmak, bilardo falan mı oynamak? Enteresan şeyler oluyor maçta.
Check.
Iduna Park'ta her zamanki gibi enteresan bir oyun var. Aman beyler aman da at, gene attık, hemen yemeyelim.
Goes
Kale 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 güzelsin Drago. Aferin aslanım. Oha lan nereye gitti abim ya?
throw.
Hadi beyler hadi şuna biriniz yaklaşın bellerin. Am, bellerini yapma. O hareketi yapma. Çok erken yaptın bellerin.
Decent cross. Shot a volley.
Güzelsin Drago. Harika kurtarıyorsun ya. Bugün maça defans anlamında en büyük katkıyı sen sağlıyorsun. Aferin oğlum ya. Alex'i tabi boş geçemem ama yani şu pozisyonlar tehlikeli pozisyonlar.
Fans are shivering. I think the players have the advantage they're running around a bit, but staying upright is not too easy.
İlkay'cığım dur, sakin ol. Rövaşata voley vurmana gerek yok.
It isn't easy at all. Uh, lively turn of footwear.
Artistik yapma yani. Sen de Türksün, biz de Türk'üz.
Continue like that anyway.
Aslan parçası ya. Ne pas bıraktın be oğlum. Yürü lan Deulofeu. Deulofeu gir içeri. Beyler hadi hadi hareketli. İçiniz biriniz yardıma gidin şuna. Dokun ona. Dokun Zlatan İbrahimovic. Boş topları affetmiyor. Her bulduğu köşede dolu köşeye atmayı başarıyor. Gerçi bu seferki biraz boş gibiydi ama Zlatan İbrahimovic yine sahneye çıkıyor. Tekrar sahneye çıkıyor. Iduna Park'ta Dortmund'u yıkan adam olarak ilan ediyor kendisini. Ama Deulofeu'nun bugün maçtaki katkısı çok güzel. Gaze'in katkıları muhteşem. Açtığı ortalar olsun, verdiği paslar olsun.
I think he meant that, you know, because just lifted it over the keeper, placed it into the roof of the net.
Deulofeu hem gol atıyor hem asist yapıyor. Bugün de Töre yok. Arkadaş geçen maçta da Deulofeu yoktu.
Let's take another look at the goal.
Bizim kanatları bir türlü ikisini aynı anda kullanamıyoruz. Şu an durumu üç sıfıra geldi. Oyun olarak çok iyiyiz.
Well, they've cut the margin now. three nil the lead.
Ama artık hocanın son düdüğünü bekliyoruz.
Time is ticking away here. Four minutes to go.
Çocuklar yavaş yavaş lakayt hareketler yapmaya başladı ama buna izin vermememiz lazım. Bu tarz toplara özellikle verkaçlara dikkat etmemiz lazım gençler. Bak gol attık diye öyle hemen yatmak falan yok. Aferin oğlum. Aferin. Aç şu oyunu da.
Oliver Torres.
Oliver, Oliver, Oliver yapma gözünü seveyim bak orada yapma. Çıkarken kaptırmayalım şu topları.
Played in well. Trying to pick out Shahin.
Uzaklaştırın beyler. Aman dikkat, kapat önünü.
That's a clever pass. Now the shot. Well, get some pride from this.
Ya bir kere şu doksanı es geçelim beyler be.
Have scored here.
Bir kerecik ya. İlk ay. Tamam oğlum üç bir oldu.
Dortmund What a hit it is.
Eyvallah seviniyorsun da yani o kadar da girdim girdim ayağına tarzında sevinçler yakışmıyor be sana.
Struck this much harder into the top line.
Senin klasına yakışmıyor abi. Ya sevin. Sevinme diyen yok sana. Ama o ne ya geçirdim der gibi.
Just a reminder, three one it is now. And maybe lost concentration for a second there.
Hadi beyler hadi. Top çevirmeyin ya. Çevirtmeyin şunlara top mop ya. Aman aman Drago ne yapıyor? Drago Blind'le siz ne yaptınız abim birbirinize?
Here's an opportunity maybe. Papastatopoulous! That's a brilliant goal.
Ya doksanıncı dakikada iki gol yedik arkadaş, siz ne yapıyorsunuz ya?
The comeback could truly be on here.
Kendinize gelin bir toparlanın.
It's a good goal that.
Sen o topa niye çıktın Drago?
Certainly given this team a bit of belief.
Hadi çıktın Blind'e niye vuruyorsun arkadaş?
I think the team in the lead thought they were home and hosed here.
Alex de garibim tek başına çizgi üzerinde topu tutmaya çalışıyor ya.
If they end up conceding another, they will be kicking themselves.
Ya Allah'tan maç üç sıfır. üç sıfır olmasa ne hale gelecek?
Well, plenty of goals here today. three two.
Çok merak ediyorum ha. Hoca bitir sen de. İlla pas mı yapalım defansta? Ne yapalım? Onu mu istiyorsun? Hocam bitir bitir. Maç doldu. Şükür.
Good game.
Şükür Dortmund'u bir anda üç sıfırdan deplasmanda üç kim neredeyse maçı verecek konuma geldik.
So three two the final score. They played one here.
Ama geçmeyi başardık. Ya Dragon'un yaptıklarına helal olsun arkadaş. Adam resmen maçı ayakta tutmaya çalıştı. Gerçi son dakikada içine de etti. O ayrı dava ama yine de Schalke üç puan alıyor. Signal Iduna'dan mutlu ayrılıyor. Gülerek ayrılıyoruz. Signal Iduna Parkı zor da olsa atlatmayı başardık. Neden zordu? Çünkü gördünüz doksanıncı dakikaya kadar neredeyse Borussia Dortmund'un yer yer boşluklarda bulduğu pozisyonlar vardı. Hatalarımızdan dolayı oluşan. Ama bir anda doksanda ne olduysa maç üç sıfırdan üç ikiye geldi. Yine de ister istemez bizi biraz huzursuz ettiler. Yani her an bir boşluk bulduklarından ne kadar da sağlam bir takım olduklarını, bu fırsatları iyi değerlendireceklerini gösterdiler. Bu Chelsea maçı öncesi de bizim için büyük bir prova oldu. Büyük bir hazırlık oldu aslında. Kendi hatalarımızı gördük. Ve bugün defansta malum sakatlıktan ötürü birkaç değişiklik lazım.
Morris, Martin Tyler and Alan Smith with you for this game.
Rakibimiz Eisen Frankfurt. Wall Station'da oynayacağız.
Thanks, Chef.
Karlı bir atmosferde oynayacağız.
Well, we came to the ground, the weather looked okay, but we've been hit by snow flurries, and it's actually snowing as It seems to be getting a bit heavier.
Yani karlı havalar güzel oluyordu. En azından biraz da olsun keyifli oluyordu. Enteresan pozisyonlar olduğu için.
See if it starts covering up the lines and snow gathers on the ball.
Ama şu an sahada hem kar var hem sis var.
That's the ref's got a decision to make.
Bu nasıl bir hava koşulu?
Schalke, I think they're a good side, you know.
Hayretler içindeyim.
They played very well in their away victory against Borussia Dortmund.
Şu an dört puan Bayern Münih'ten fark yemiş durumdayız. Ama maç eksiğimiz var daha. Hiçbir şey bitmedi yani.
Yeah, good game, three two.
Yani kimse ikincisini dört puan fark yedin diyemez.
Uh, I think the confidence that they would have gained from that will be enough here.
Dedirtmem. Schalke antrenörü olarak bu lafı dedirtmem.
So let's check on the Eintracht Frankfurt lineup.
Ama bu top görünmüyor hoca. Ben bunu sana söylerim.
David Abraham
Tamam ben zar zor görüyorum. Oyuncular nasıl görsün oğlum, adam dibindeki adamı.
As of right now starts, trying to recover his form.
Hele kaleciler ne yapacak bu maç ya?
Haris Seferovic is the last striker today.
Bak rahatlıkla geçti herif gidiyor. Aman aman.
Schalke's line up today.
Offside, offside, offside. O herif offside. Gol yedik. Ya bir maça bu kadar iğrenç başlayamayız.
Come in from a long way out.
Şu adam offside değil mi ya?
That angle, it's not always easy to finish.
Hocam o kafayı vuran adam offside bak.
Called offside in the end.
Çıtırından var orada bir şey ya. Siz onu bir gidin araştırın bir bakın ya.
Timing just great. That's right, quick to get ahead of his man.
Dakika üçte yediğimiz golle bir sıfır geriye düştük.
So the first goal is uh, defending against the opposition.
Hadi Brumacığım. Hadi. Hadi aslanım benim. Hadi ya. Vurun beyler şuna. Gömün şuna. Top nerede? Beyler topa dikkat. Topa dikkat. Heh, güzel. Vur ona Martial. Aa, nereye vurdun lan? Martial yapma oğlum ya. Sen nasıl başardın onu o topu direğe vurmayı ya? Ya tamam top görünmüyor. Eyvallah da yani o kadar da değil. Bam diye ses çıktı abi. Geçersin Marsi. Geçersin onu, süpersin Marsi. Bak gördün koşuyu da. Salih yazını Salih. Adamsın Salih. Senin saçlarına kurban kıvır kıvır ya. Adamım ya. Helal sana oğlum. Çok iyi bindirdin. Çok güzel dokundun. Süper de bir gol attın. Hem de uzak köşeye attın. Buradan Zlatan İbrahimovic'e Salih'ten kısa bir mesaj. Boş köşeyi gördün mü? Affet. Adam atıyor. Ama Zlatan İbrahimovic her zaman dolu köşeye vuruyor. Ha, atıyor. O da atıyor ama. Enteresan bir durum var. O da atıyor.
Good look again by the replay of the goal.
Bu nasıl bir gol sevinci oldu oğlum? Alın topu gelin ya. bir bir oldu. Güzel oldu. Aferin size. Tamam Salih'cim amma çok şut çektin sen de ya. Replay'den sıkıldım yemin ediyorum.
At one all.
Geçmiyorsun da. Ne, ne, ilk defa gol attın diye bu kadar da izlettirilmez ki taraftara. Hadi Kongolan göster yeteneklerini, geçersin.
Kind of sitting in the stadium.
Yapma Kongola, yapma bak.
It's worse for the fans, really, not not getting into the ground.
Tamam adam üstünden tarafa geçiyordun gidiyordun. Aferin lan çok iyisin ya sen var ya.
Again, sat there.
Lan ne yaptın, topu niye bıraktın? Ya Kongola övüyorum, anında hata yapıyorsun abim ya. Versene pasını daha, niye zorluyorsun orada topu? Siz ne yapıyorsunuz ya, o ne biçim sevinç? Ya bu karlı havalarda cidden oyuncular çok sapıtıyor ya.
It is a good header. It is close in, and it's a really good goal.
Biri koşuyor elini havaya kaldırmış, öbürü orada dikilmiş onu itmeye çalışıyor. Yani nasıl bir gol sevinci lan bu? Ulan Kongola yediğimiz gole bak ya.
Goal down.
Olmadı. Hadi aslanım, hadi aslanım, güzel kontrol. Süpersin Meyer be, süpersin. Hadi beyler girin içeri, girin içeri. Aç burma ortanı. Buruma vur kafayı. Ama yapma Musa ya. Aa sen Musa gol attın. Sen, kafayı vuran kim? Ya böyle hava olmaz. Hoca vallahi görünmüyor ya. Bitir şu maçı bak. İlk yarı bitecek, iki iki bitecek. Bırak tatil edelim. Ya öbürkü hafta gelelim maçımızı güzel bir şartla oynayalım ya. Hangi oyuncu topa vurdu? Kim nasıl hamle yaptı? Hiçbir şey belli olmuyor. Ya gör, görmeden bir oyun nasıl oynanılabilir onu şu an bütün taraftara yansıtıyoruz. Taraftar gelmiş sahada ne olup ne bittiğini bilmiyor ya. Adam bana bağırıyor abi gol mü attık diyor. Musa sevdiğin toplar, ye onu, ye onu, geçersin, süpersin. Ver pasını da, ver pasını da, aslanım benim. Oha hoca penaltı.
Lan senin ben...
Header played.
Sen de görmüyorsun. Vallahi sen de görmüyorsun hoca ya.
And the half-time whistle goes.
Ya maçı bitirip eve gitmeye niyetli bu herif ya.
I think that's
Hoca orada bariz penaltı vardı bak, herifi arkadan vurdular ya. Abicim daha başlar başlamaz top kaybediyorsunuz orta sahada ya. Aferin Salih lan. Çok iyi soktun ayağına.
Here, but they can no like that.
Helal sana. Gör Halli. Mükemmelsin. Vurma. Ayakta kal. Vur. Girsin. Girdi lan. İşte bu ya. İkinci yarıya çok hızlı başladık. Eisen Frankfurt'u kendi evinde ikinci yarıda ezeceğiz. Bruma'yla. on üç numaralı formasıyla. Mükemmel topla buluşturduk. Kendi vücudunu, hızını, neyi var neyi yoksa ortaya koydu. Ve kalecinin kapattığı köşeye şut çekerken bir anda top kalecinin hamlesiyle ters köşeye gitti. Ama güzel oldu. Golü görürken heyecanlandık. Neden heyecanlandık? Hiçbir şey belli olmuyor adam akıllı.
Well, no, I do point to the fact that uh, the snow played a part there, and maybe have a little bit of sympathy for him.
Ya bir daha hafif karlı hava koşullarıyla ben takımımı sahaya falan çıkartmam. Buna sizin temenni ediyorum.
Oh, it's a great finish. Take the keeper out of the equation.
Çünkü bu kadar iğrenç bir atmosferde maç yapılmaz arkadaş.
I mean, the keeper had no chance there.
Ne top görünüyor. Kaleciler topu görmüyor. Hakem oyunu okuyamıyor.
Schalke have taken the lead.
Ne olup ne bittiğini bilmiyor. Biz zaten ayrı alemdeyiz. Yani yakında gideceğim diğer antrenörle muhabbete başlayacağım. O haldeyim yani.
Restricted Eintracht will be hosting tonight.
Çıkar çıkar. Lan çıkmadı mı? Ya o top çıkıyordu. Aman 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 aman. Lan ne oluyor orada? Aferin Drago. Lan ne yaptınız?
Goalkeeper made the save, but he couldn't hold it.
Ne ettiniz siz ya? Nasıl bir pozisyon oluyor bu maçta ya? Aferin Drago lan, iyi çıkarttın. Ne oldu? Ne bitti anlamadım ama. Yapma işte şu hatayı yapma. Şu basit hatayı orada yaparsan acımazlar. Acımazlar.
Well, there was the opportunity to get on level terms.
Uf, acıdılar. Beyler biraz daha dikkatli ya.
Snatched for that a little bit.
Tempo, kontrol.
Just needed a
Gözlerinizi açın bir bakın ya. Hiçbir şey belli olmuyor diye iyice saçmalamaya başladınız ha. Kendinize gelin. Aferin lan Nukan. İyi bastın da senin yerini kim alacak? Nerede top? Ha. Lan top görünmüyor ya. Hocam vallahi bitir şu maçı gidelim. Ya böyle maç olmaz olsun. Hadi Sinan bırak oğlum. Süpersin. Süpersin Salih. Gör Musa'yı. Musa yürü. Yürü. Yukarıdakini görsen de. Yukarıdakini gör. Güzel. Martial affetmez. Martial affetmez. Dördü çakarız. Eisen Frankfurt'a yine kontrayla vurmayı başardık. Ya çok iyi organize oluyoruz bazen. Bir an sis ortadan kalkıyor gibi oluyor. Öyle pozisyonlar yaratıyoruz ki o sisin kalkması bizi öyle pozisyonlara getiriyor. Öyle kontraları çıkartıyor ki bu kontrollerde gol oluyor. Zaten pozisyonların şu ana kadar neredeyse olanların yüzde doksanında gol oldu.
Good look here. Again, replay of the goal.
Onun dışında pozisyon oldu etti yok. Onlar da topu ayağında tutma peşinde, biz de aynı dertteyiz.
Prospects of even more goals. four two is the score.
Yakınıyoruz vallahi. Şu hava koşulundan ilk defa tiksindim ya. Aferin beyler, aferin. Sağlam oyna, sağlam. Aç şu önü, güzel. Kaldır kafanı, harika. Buruma, Buruma beş atıyoruz Buruma.
Played in.
Hadi aslan. Buruma nereye açtın lan?
That's a decent cross.
Güzel değil Martial, güzel değil.
Claimed the cross.
Kontrolün çok iyiydi de devamını çok kötü yaptın.
Nothing demonstrate for.
Hadi oğlum, hadi Meyer. Hadi bırak arkaya. Süpersin. Martial indir onu. Harikasın oğlum. Bıraktım Musa'ya. Musa beş olmadı.
Schalke's corner.
Çocuk Ya ne yapsın ya, ne yapsın bu çocuk lan? Oha, kaleci mi çıkarttı lan? Aferin lan Musa, iyi vurmuşsun ha.
Goalkeeper with a textbook save.
Ben topu direkt dışarı attın sandım. İğrenç hava koşuluna rağmen Eisen Frankfurt'u dört ikilik bir skorla çok güzel geçmeyi başardık.
The referee calls the halt, and the final scoreline is Seferovic.
Sahada yer yer görüşler sıfıra düştü. Arkadaşlarımı göremedim, çocuklarımı göremedim. Ama tek bir şey gördüm. Attığımız birbirinden harika dört tane gol vardı. Çok iyisiniz çocuklar. İki tane de yedik ama önemli değil. Drago görmedi topları. Görseydi tutardı, ben ona inanıyorum. Ben ona güveniyorum. O iyi kaleci. Onun potansiyeli çok yüksek. Mart ayına geldik, hala kar yağıyor lan. Ne biçim memleket burası ya. Ve sonunda o gün geldi çattı. Şampiyonlar Ligi'nde tamam mı devam mı? Bunun hepsini birazdan bu doksan dakikanın sonunda öğreneceğiz. Rakibimiz bizi kendi evimizde yenen Chelsea. Hatırlayacaksınız ki bir sıfır yenmişlerdi. Stamford Bridge'de bulutlu bir havada maç yapacağız. Malum İngiltere havası. Şu an kadromuzda sadece tek bir değişiklik var. O da göremediğiniz gibi belki de Zlatan İbrahimovic yerine bugün hızlı bir forvete Musa'ya ihtiyacımız var. Musa'ya inanıyorum. Kontralarla pozisyon yakalarsak devamını getirir.
Well, it's the knockout stage in the Champions Cup.
İngiltere'de, Stamford Bridge'de, Şampiyonlar Ligi'nde en önemlisi.
Round of sixteen, it really hots up from here on in.
Bir yanda Chelsea, bir yanda biz.
Well, it does, and this is where your better players would hope to step forward.
Bugün elimizden geldiğince mücadele edeceğiz.
They don't really leave for the fun.
And it's Chelsea.
Varımızı, yoğumuzu sahaya yansıtacağız.
Today they will face Schalke.
Bu kupayı kazanmak istiyoruz.
Schalke played really well last time out.
Ya en azından final oynamak istiyoruz. Öyle de söyleyebilirim.
Won at home against Borussia Mönchengladbach.
Oynanan diğer maçlar var sonuçlar olarak.
Lots of excitement in that four two win.
Barcelona elenmiş gördüm. Benfica elenmiş.
Uh, I think we might see a few more thrills here, but they'll lose.
Galiba Valencia elenmişti yanlış görmediysem. Ama o maçlar bizim için önemli değil. Biz kendi maçımıza odaklanacağız. Bu zorlu deplasmanda galibiyetimizi alacağız.
Here's the Chelsea lineup. Thibaut Courtois starts in goal.
Almanya'ya kupayı getirmek adına bir adım daha yaklaşacağımıza inanıyorum.
Azpilicueta starts with Branislav Ivanovic in the fullback position. Nemanja Matic Fabregas in midfield.
Chelsea maça başlıyor. Hücumla başlayacağız.
Diego Costa is the lone striker today.
Çünkü biliyorsunuz dezavantajlı bu sahaya çıkıyoruz. Yani kaybedecek şu an hiçbir şeyimiz yok. Elimizden geldiğince mücadele edeceğiz. Telles'in yaptığı gibi omuzu koyacağız, topu alacağız. Ama beyler hata yok. Ya Telles bak. Övdüm, anında batırdın lan.
Cesc Fabregas.
Ya oğlum yapmayın yapmayın.
Ivanovic.
Vallahi yapmayın. Ya o kadar kötü pas verilmez abim ya. Bu ne yapıyor? Bu ne ayak ya? Hakan orada çalım atmaya çalışıyor.
Oliver Torres.
Oliver bırakır mı Musa'ya? Musa sevdiği toplar. Musa yaz onu oğlum. Yaz. Avantaj gelsin.
Very good stop here.
Oğlum avantajı kaçırttın lan.
By the referee.
Ya bildiğiniz gibi deplasmanda atılan bir gol iki gol yerine sayılıyor. Gollerin eşit olduğu durumunda. Şu an dezavantajlı çıkıyor gibi olsak da aslında bir yandan da avantajlıyız.
Danger, but he's cleared it.
Yani ikiyi bulduğumuz anda Chelsea'nin mutlak beraberliğe ihtiyacı var. Buna da izin vermeyiz. Oliver hadi oğlum kaldır kafanı, ver birine pasını, güzelsin de.
Now he's looking for support. The ball's got away from him.
Costa geldi. Costa geldi beyler, yapmayalım.
Pedro.
Böyle hatalar yapmayalım bak. Kontroller tehlikeli olur. Aman. Aferin lan Vertonghen. Devam devam devam. Bırakmayın beyler, bırakmayın.
Diego Costa.
Sakın. Sakın abi geçmesin o seni.
Got to cross it.
Güzelsin.
Well, terrific stop.
Güzelsin. Aman. Helal lan. Helal Vertonghen ya.
Oğlum yapmayın şurada hata mata ya. Çıldırtmayın lan beni.
That's broken up by the defender before the cross could come in.
Aferin. Oyun gördüğünüz gibi verkaça dönmüş durumda şu an.
Azpilicueta.
Şey, kaptır kapa dönmüş durumda.
Diego Costa.
Yani kupa adı bile koyulabilir bunun için. Kaptır kap. Bellerin aferin lan. Helal olsun. Sonunda şu oyunu rahatlatan bir adam çıktı piyasaya.
Oliver Torres.
Oliver bak bu sefer gör Musa'yı. At şu adama. At şu adama.
Here's Willian.
Biz boşuna almadık onu. Zlatan'a çok güzel paslar atıyorsunuz. O koşamıyor. Bu koşuyor.
Javi Martinez.
Buna da bu sefer pas atamıyorsunuz.
He's got support here.
Bilinç sağlam oğlum. Bilinç sağlam oğlum. Sağlam oğlum. Yapma yapma. Vurdurmayın. Vurdurmayın. Ama aferin Drago. Helal sana. Lan.
Pedro!
Of.
With the naked eye, I don't think anyone could have been sure either way.
Chelsea'de bizim kadar maçı istekli başladı ve Drago öyle bir
Now we are sure with this technology.
The opposition appeals so convincingly at the time.
hamle yaptı ki topu çizgiden çıkarttı ya.
You think, oh, it must have been a goal, but no, it wasn't.
Aslanım benim ya. Şu duruşa bak. Sen o topu nasıl çıkarttın lan? O duruşta o topu nasıl çıkarttın abi? Bana bunu bir gel açıkla maç sonu. Yakın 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 sakın. Beyler bak kaçıyor kaçıyor. Offside hoca. Hoca offside. Hoca. Güzelsin. İyisin süpersin. Aferin iyi yakaladın ya.
Well, the players can't believe it. Look at the curve.
Costa ilk maçta da aynısını yapmıştı bize.
It's the right decision.
Defansın arkasına sarkıp kendi. Gol atmıştı. Yine offside olmuştu. Hocam bu sefer de es geçmedi. Helal olsun var ya. Yüreğine düdüğüne sağlık senin ya. Aman beyler. Oy. Hocam. Blind özür dile. Blind özür dile. Blind. Sakın. İyi hoca.
It's a yellow card and yellow.
Aferin. Kırmızı mırmızı yemeyin oğlum. Dikkat edin. Hadi Töre. Hadi aslanım. Güzel. İyi bir orta. Vurun beyler şuna. Deulofeu. Deulofeu. Ah Courtois.
By the keeper.
Ya ben bu Courtois'ı nasıl geçireceğim size beyler ya? İstediklerimi yapın, bir dediklerimi yapın ya. Şu adama vuracak gibi yapın. Ama vurmayın. Onun gözünü korkutun. Hamlesini sizin yapıştırın ya. Hadi Geyiz. İyi yere Blind.
That's not a good corner at all.
Chance, isn't it?
Olmuyor, olmuyor.
To put the team under pressure, but just wasted that chance.
İstediğimizi elde edemiyoruz ya. Şu Courtois'ı bir geçemedik. Musa kaldır oğlum kafanı. Süper bıraktın. Hadi lan. Hadi lan. Olivier. Olivier. Olivier yapma. Gol be. Gol. Faul mal yok. Faul mal yok hoca. Güzel. Güzel işte bu ya. Aradığımız golü bulduk ya. Saçma sapan bir pozisyonla olsa aradığımız golü bulduk ya. Olivier Torres. Onun ismi genç yetenek. Musa derinlemesine çok iyi bıraktı. Olivier'in mükemmel takibi. Defansta orada bir omuz omuza mücadele derken Olivier ayakta kaldı. Ama üç kişi birden gol yapmayı başardı.
Viewpoint on it.
Ya bu gol tarif edilmez, yaşanır. Courtois'ı görüyorsunuz bak. Eğer orada gol olmasa belki de penaltı kararı çıkabilirdi.
So now on aggregate, it's one one.
Bu arada bizim taraftarlar oraya geçmiş de hiç belli olmuyorsunuz be gençler.
Chunk of added time here, three minutes.
Ya bağırıyorsunuz çağırıyorsunuz da görünmüyorsunuz ki. Onlar da mavi, siz de mavi. Kapanın oğlum, kapanın. İlk yarı böyle bitsin, kapanın. Pas mas yaptırmayın. Bak koşu var, dikkat.
To hit this.
Drago güzel.
Saved.
Beyler bak. Adamlar çok arkaya sarkmaya başladı ya. Biraz şu kademeye dikkat edelim ya. Drago köşeyi kapatmasa, Drago çizgiden top çıkartmasa ne olacak bizim halimiz ya? Hadi biraz toparlanın beyler. Hadi aslanlarım. Hadi çıkın vurun şu topa. Vur şu topa. Vur vur vur. Matic'ten kaptırtma o topu işte. Dikkat dikkat. Sakin. Sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Ama hamlede yapın.
Precarious situation this is now.
Hamlede yapın. Lazım olur arada. Ya bakarsınız önüne geçer engellersiniz.
Who can clear the winner? Because if they do concede a goal, they're out on the away goals.
Herif kaç kişi arasından çıktı lan? Ya Cesc Fabregas mıdır?
An equaliser from Ivanovic.
Nedir? Karın ağrın ne birader senin ya?
What a first time finish that is.
Kaç yaşına gelmişsin? Git futbolunu bırak ya. Adam kaç kişiyi çalamadı.
Angle on it here.
on numara pas bıraktı. Ivanovic de gitti gol attı.
Level.
Defans adamından gol yedik ya.
Players have scored here now.
Böyle giderse ilk yarıda bir bir bitecek. Heh, bitti.
Here we are at half-time, and it's one.
Olmadı. Son dakikalarda bu yakışmadı bize. İlk yarıda istediğimiz futbolu sahaya yansıtamadık. Ama umarım bu kırk beş dakikada bir gol bulursak artık geri yaslanma sırası bizde olur.
Teams lined up, ready to go for the second half of this Champions Cup match for a place in the quarterfinals.
Yani elimizden geldiğince mücadele ediyoruz.
A little bit uh, tactical in the first half.
Çocuklara taktikleri söyledim.
Might uh,
El, onlar da elinden geleni yapacak. Ya Delefo'ya ama o toplara dokunacaksın be abim be.
Schalke's free kick.
Ne oldu orada? Hocam oyunu durdurdum. Faul veriyorsun. Bari kartını da yapıştır be. Ya korkma ya. Stamford Bridge'den korkma arkadaş.
Ball, they can get forward again.
Çık kararlarını aslanlar gibi söyle.
Goalkeeper's reached that
Aferin beyler aferin. Yoklayın kaleyi ya. İlla ki geçeriz Courtois'ı. Ya gol yemeyecek diye bir şey yok. Bir kere yaptık bir daha yaparız. Siz yeter ki pes etmeyin. Hadi beyler hadi kısa paslar güzelsin.
minutes
Deulofeu'yu kaldır kafanı versen de Musa'ya. Musa yürü oğlum. Hadi lan. Çüş ya.
near them.
Hocam ya Amerikan futbol oynamıyoruz. Normal futbol oynuyoruz biz. Öyle bir hamle yok ya.
To stop the play.
Adam öldü orada felç geçirdi. Ayağa kalkamıyor. Sen gidiyorsun hala maçı devam ettiriyorsun ya. Musa'yı kaybettik. Hemen ileri hücum hattını zorunlu olarak ya ola ki bir kontra bulabilirsek diye hızlandırmayı düşünüyorum ama yazık çocuğa ya.
That's what the laws of the game say, and he has stopped the play. I've seen this so often for these two teams. The first goal could decide it, would decide it if we get one now.
Cidden yazık ya. Paramparça oldu. Güzel pas. Hadi oğlum. Hakan harikasın. Bırak Oliver. Zlatan yaz bunu. Yaz bunu Zlatan. Yaz bunu Zlatan. Hadi vurun. Vurun Musa'ya. Vurun Musa'ya. Kurtarıcı Zlatan geldi. Aferin oğlum ya. Adam tekliğini, süperstarlığını bu maçta ilan etti ya. İlk maçta o kadar toplar kaçırmıştı ki. Ya çileden çıkmıştı Schalke taraftarı. Ama bu maçta ilk girdiği pozisyonda Courtois'ı kapattığı köşeden olmasa da öbür köşeden affetmedi. İyi gördü.
Feel sorry for the keeper really.
Köşeyi muazzam gördü.
To his side, getting a hand on it.
Yani Courtois hiç böyle bir top beklemiyordu. Affetmedi. Zlatan İbrahimovic gördüğünüz gibi Stamford Bridge'de şu an şok etkisi yaratmış durumda.
That goal.
Chelsea taraftarı ne olacağını kara kara gördüğünüz gibi düşünüyor. Ellerini kafasına koymuş düşünüyor. Zlatan İbrahimovic. Bunların hepsinin yaratan isim. Mimar, mimar. Aferin oğlum ya. Hadi defans sırası bizde. Yüklenin oğlum. Beyler sağlam savunma, gerekirse faul yapın, parçalayın onları. Her şey serbest size bu saatten sonra. Öyle bizim Musa'yı sakatlamayla olmaz bu işler. Ayıp ya, çocuğun futbol hayatını bitirecekler ya.
Chelsea running out of chances now.
Öyle bir hamle yok arkadaş.
Well, the time for patient, short stops, I think, because one is the order of the day now.
Biz de yapıyoruz ama adabıyla yapıyoruz. Adam bildiğin kamyon çarpmışa döndü ya. Eli yüzü şaftı kaydı ya.
So no.
Çocuğu çıkarken gördüm, içim acıdı yemin ediyorum ya. Hadi oğlum. Güzelsin. Martial görsen de Zlatan İbrahimovic. Yürü lan. Yürü, üç atacağız. Bunlara ders olsun. Bunlara ders olsun. Ders olsun, dokun. Dokun. Da Gene çizgiden çıkarttı bu sefer.
Cleared the ball.
Bu sefer olmadı be. Şans yanımızda değildi. Ama yine de istediğimiz skoru elde ettik ya. Stamford Bridge'den galibiyetle şu an ayrılacağız ya. Başka bir şey isteyemem ya. Chelsea gitsin, sıradaki gelsin. Stamford Bridge'de Zlatan İbrahimovic'in attığı golle onları bu kupada men etmeyi, İngiltere'de hüsrana boğmayı ve en önemlisi Musa'nın intikamını almayı İbrahimovic'te başarıyoruz. Gördüğünüz gibi ya da göremediğiniz gibi Schalke taraftarı şu an çok mutlu.
Alan Smith, what about Zlatan Ibrahimovic and his contribution to this match?
Zlatan İbrahimovic ekranlarda bir şut bir gol. Onun için pozisyona girmek yeterliydi.
Well, he had a good performance and uh,
İlk maçtaki büyük hatasını telafi etti ve bize galibiyeti getiren isim oldu. Onlar daha iyi oynamış olabilir. Topla çok oynamış olabilirler. Hiç önemli değil. Şampiyonlar Ligi'nde bir üst tura yoluna devam eden isim Schalke, yani biziz. Şampiyonlar Ligi'nde Chelsea zor da olsa seksen beşte geçmeyi başardık. Courtois'ı, Chelsea'yi hüsrana boğduk. Onları kendi evinde bildiğiniz sahanın içine gömdük. Taraftarları en son çıkarken onlara küfür ediyordu. Ne diyorlardı anlamadık. Ama şu an biz kendi yolumuza bakacağız. Tottenham'la eşleştik. Bildiğiniz gibi Tottenham bize hem grupta geliyor. Geçen sene U E F A'da denk gelmişti. Yani Avrupa'da sürekli bir Tottenham'la mücadelemiz var. Aynı ligde maç yapmaya kalksak bu kadar fazla maç yapamayız herhalde. Tabii ki diğer eşleşmelere de kısaca göz atacağız. Paris Saint-Germain Manchester maçı var. Bir yanda çeyrek finalde Juventus Bayern Münih var. Zenit Wolfsburg var. Ama Juventus Bayern'e şey Barcelona'yı eleyerek ufak çaplı da olsa biraz şok etkisi yaratmış parça üzerinde. Yani güçlü bir rakipten en azından kurtulduk. Öyle söyleyebilirim. Bir yanda da tabii ki Real Madrid elendi. O da güçlüydü. Olmadı. Kısmet değilmiş. Yani Chelsea de güçlüydü. Biz de eledik arkadaş. Bu işler böyle. Pes etmeyeceksin. Çıkacaksın, topunu oynayacaksın. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki hafta rakibimiz Tottenham olacak. Şampiyonlar Ligi'nde, ligde yolumuza tam gaz devam etmek adına kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.